He, vallahi. He, dêna vaz, dêna vaz. To rind vatêne.
<laughs> Vengê mi esto da, kaset çin o.
He.
Hakikaten zafê vengê mi ra, dêvê mi vatê, va, emir bî. Mordema yê delî bî, çika delî bî, nêzan, cînka xo bî. Va ke boşa, va ke sanatçı nêbîya. Vengê xo bîya, na tîya ça nêbîya.
He, hala Yeşil Ördek dêna vazê ya, va ki to rind vat.
<laughs> Kaset ver ke min to pîya vajî.
Tamam, he, kaseti alıyorum seni, hadi.
Hı?
Kaset şu anda alıyorum.
Yeşil ördek gibi daldın göllere, sen beni düşürdün dilden dillere. Başımı alıp gidem kurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Merhaba da, da vengim bir kaldı.
<laughs> Güzel.
Yine yiğitlik bulamadım, genç yaşıma doyamadım, genç yaşıma doyamadım. Annem ağlar için için, ben bilirim kimin için, ben bilirim kimin için. Her gün doktor gelir gider, komşu buna merak eder, komşu buna merak eder. Açtım baktım yorganını, komşu buna merak eder. Zavallı kız can veriyor, zavallı kız can veriyor. Mesela,